O kartı 3 yıl önce aşağı yukarı bu zamanlarda almıştım. Oyun hala oynanıyorsa şu an oyuncu arayışında olmalı.
Uzun zaman oldu Bay Song. O gün o uçağa binip gitmeliydiniz.
O davetiyeleri dağıtmanı kim söyledi? O kişiyle tanıştır beni. Söyleyeceklerim var.
Mesajınızı söylerseniz seve seve ulaştırır.
Senin gibi adi bir ayakçıyla konuşabileceğim bir konu değil.
Bay Song. Ben bu noktaya nasıl geldim sizce?
Onların köpeği olmaya nasıl başladığınla ilgilenmiyorum. Beni efendinle görüştür.
Oyuncu 456. O uçağa binip gitmeliydin. Yapabileceğin en mantıklı seçim buydu. Söyleyeceğini söyle. Benden ne istiyorsun?
Oyuna son vermeni.
Sence bir tabancayla oyunu durdurabilir misin?
Beni oyuna geri al.
Oynamak mı istiyorsun?
Bırak tekrar oyuna gireyim.
Daha az önce oyuna son ver demiyor muydun?
Oyuna tekrar gelip oynarsam o zengin piç kurularına eminim daha fazla eğlence çıkar.
Öyleyse sana yardım edeyim. Oyuncu 456. Oyuna tekrar hoş geldin.